Bir adam ve sevgilisi akşam yemeğinde ne yiyeceklerine karar vermeye çalışıyorlar. Ama adamın verdiği öneriler gerçekten berbat. Kadın gittikçe daha da öfkeleniyor. Akşam yemeğine henüz karar verilmedi. Adam akşam yemeğinde ahtapot ciğeri yemeyi öneriyor. Kadın erkek arkadaşına aşırı sinirlendi. O çok acıktı. Anlaşacakları bir şey bulamıyorlar. Erkek arkadaşında fikir yok. Ve sonunda pizza yemeyi teklif ediyor. Şimdi çok mutlular.